Şimdi ne olacak Mustafa?
Ortalık biraz karışacak.
Benden önce hayatın böyle miydi?
Nasıl yani?
Yani böyle olaylar var mıydı? Böyle silahlar, vurulmalar, yaralanmalar.
Hepsi senin yüzünden. Sen gelmeden önce benim kalbim bile çarpmıyordu Maria. Ama şimdi sanki göğüs kafesimi kırıp da dışarı fırlayacakmış gibi.
Abi? Maria?
Sen ne arıyorsun burada?
Baba.
Kızım. Kızım sen bizim ailemizin başına bela mısın ha?
Baba tamam.
Ne istiyorsun oğlumdan? Para mı istiyorsun? Ne istiyorsun anlamadım. Kızım. Bak. Sen bizim ailemize musallat olmazdan önce biz çok mutlu bir aileydik, anladın mı? Ama bak senden sonra benim Kudret Candemir'in oğlunu vurdular. Vurdular be!
Yeter baba. Maria'nın bu işle bilgisi yok. Sus artık.
Çık kızım. Çık git hayatımızdan. Çık. Çık dışarı hadi.
Maria, Maria gitme Maria.
Bana baksana sen be. Senin yüzünden değil mi? Mustafa senin yüzünden vuruldu değil mi?
Ya ne diyorsun sen?
Bana bak. Hangi cehennemden geldin bilmiyorum. Ama başımıza gelen her şeyin sorumlusu sensin.
Başına gelen hiçbir şeyin sorumlusu ben değilim. Ne çocuğunun amcasıyla evlenmen, ne de sana elini bile sürmeyen bir adamı yıllarca beklemen. Hiçbiri benim suçum değil. Başına gelen her şeyin tek sorumlusu sensin. Bunu sen de biliyorsun. Şimdi azıcık kadınlık gururun kaldıysa kendini kandırmayı bırak artık. Ha. Kendine acımıyorsan o küçücük meleği düşün.